Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz Facebook'un bizim bilgimiz dışındaki gizlilik ayarlarıyla alakalı bir paylaşımda bulunacağım. Öncelikle şu üç çizgiden ayarlara geliyorsunuz. Ayarlılık ve gizliliğe geliyorsunuz. Sonra tekrar ayarlara gelip Facebook sizin dışınızda hangi hareketleri yapıyor? Şu Facebook dışındaki hareketleri açıyorsunuz. Burada sizin yukarıda gördüğünüz bütün işlemlere sizin müdahale olmadan hareketlerini yapabiliyor. O yüzden bunun geçmişini temizliyorsunuz. Sonra Facebook dışındaki hareketi diğer seçeneklerden Facebook'un sizin dışınızdaki hareketlerini yönetmek için olan gelecekteki hareketleri yönet tuşuna basıyorsunuz. Ve buradaki gelecekteki hareketleri yönetten ayarlar kısmındaki şunu kapattığınız zaman hiçbir şekilde sizin Facebook dışındaki hareketlerinize müdahale ve göremiyor. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere, iyi günler.